Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir ahlak üzerindeydi diyor Kur'an'ımız ashab kiramı da yani ilk nesli de o büyük ahlakla yetiştirdi. Hem kendisi onlara o ahlakını gösterdi hem onları o mantıkla yetiştirdi. Elbette herhangi bir sahabi tıp atıp onun aynısı oldu diye bir iddiada bulunmuyoruz. Ama ashab-ı kiram onun gibi olmaya çalıştılar diyoruz. Ahlak nedir? İnsanın ikinci insanlara saygılı olmasıdır, hakka hukuka riayet etmektir vesaire onlara girmeden ahlakın ana noktalarını yani nelere dikkat etti de sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ahlak bir bütün olarak toplumun dili oldu, toplumun rengi oldu, Medine şahsiyetinin adı oldu. Burada bir ahlakın ana karakteri ya da hücresel yapısı diyelim çağdaş bir ifadeyle. Bir, yumuşaklık. iki sabır. 3- şecaat. Yani yüreklilik. 4- iffet. 5- doğruluk. Bu beş şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakının ham maddeleri. Ashab-ı kirama da bunları verdi. Yumuşaklık, sabır, şecaat, iffet ve doğruluk. Evet bu arada bir yaşlı kadına nazik davrandı. O onun doğruluğu ve yumuşaklığının e, ortak senteziyle ortaya çıkan bir tavır. Yani tavırları tek tek inceleme yerine mesela bir çocuğa bin ahlak kuralı öğretme yerine bu beş ahlakın ham maddesini öğrettik mi hayatın her yerinde bir uzay mekiğinde uzaya da gitmiş olsa orada bu Müslüman ahlakını bu ham maddelerden sentez edip günün ve yerin gereğini yapacaktır o. Tekrar sayalım. Yumuşaklık. Yani gerektiği yerde alttan almayı, tevazuyu bilen bir tavır. Sabır. Anında sonuç istemeyen bir kimlik. Şecaat. Yani şahsiyetini ortaya koyacağın zaman insanlığın ve Müslümanlığın zarar göreceği bir pozisyonda yürekli oluyorsun. İffet. İffeti biz hep namus olarak anlıyoruz ama biraz sonra söyleyeceğiz. Dilin de iffeti var. Gözün de iffeti var. Yani namus sadece cinsel organın sorumluluğu değil. Dilde de namus var. Kulakta da gözde de namus var. Biz bunu namus olarak tercüme de edebiliriz. Ve doğruluk. Bu beş şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ben Müslüman oldum. Şimdi Peygamber aleyhisselamın yetiştirdiği nesilden olmak istiyorum diyen herkese yaptığı aşı gibiydi. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in. Onun hayatında ashab-ı kiram bu beş şeyi gördüler. Mesela adam yeni Müslüman olmuş kaba birisi Muhammed adil ol adil diye bağırıyor. Göklerin yere düşmesini gerektirecek kadar kaba bir söz bu. Ama o adam yeni Müslüman olmuş. Peygamberle konuşulacağını, nasıl konuşulacağını bilmiyor. Ona yumuşak davranmış. Adam alacaklı. Borçlu olarak Peygamber aleyhisselam görünüyor. Benim paramı ver diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve günü gelmedi diyor. Ben anlamam ver diyor. Ashab-ı bu ne kabalık. Nasıl böyle konuşursun Peygamber Aleyhisselam'ın huzurunda diye çıkışmak istiyorlar. Efendimiz onları azarlıyor. Ya adam alacaklı konuşmak hakkıdır. Bırakın konuşsun buyuruyor. Bir kişiyi gösteriyor. Sen de varsa ver bu adamın istediğini diyor. Bu onun sabrını, yumuşaklığını sallallahu aleyhi ve sellem gösteriyor. Onlarca bize göre yapılamaz sabrı yaptığını ashab-ı kiram gösterdi. O sabırla da bir nesil yetişti zaten. Hem efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onu gördüler. Hem onlara karşı yapmış oldu bu sabrı sallallahu aleyhi ve sellem. Uhud'daki, Hudeybiye'deki ve Huneyn'deki pek çok yerdeki şecaati de efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gözlerin önünde görülen canlı manzaralar oldu yani yumuşaklığı, sabrı, şecaatı, iffeti ve doğruluğu kağıt üzerindeki şeyler değildi. Hayatı üzerinde onlarca kere, yüzlerce kere izlenmiş şeylerdi. Burada iffet dediğimiz şey insanın mal, şehvet, sinir ve şöhrete karşı kendisini zapt edebilmesi olarak anlaşılmalıdır. İffet tekrar ediyorum insanın mala karşı, cinselliğe, şehvete karşı, sinir sistemine karşı ve şöhrete karşı kurallara uyan, sınırları aşmayan şahsiyeti olması demektir. Bunu biz sadece cinselliğe indirgiyoruz. Şöhretin önünde bütün ahlakı ve helali haramı aşıp gitmiş birisi de bir nevi iffetli olamıyor demektir. Aynı şekilde malın önünde haram kuralları yırtıp atan birisi de iffet sınırını yırtmış olur. Dolayısıyla gözün bir iffeti var. Bakışların iffeti var. Soru sorarken bile insan iffete muhtaç olabilir. Yani ahlakı bozacak bir soru söyleyip içindeki yanlışları beyan etmiş olabilir. Çirkinlikleri beyan etmiş olabilir. Aynı şekilde dilenmek bir iffet sorunudur. Cinselliğe kaydıran hatalar bir iffet sorundur. Yerken insanın iştah abartıları o şahsiyetini sıfırlayan bir sorun oluşturabilir doğruluğa gelince hiç konuşmaya gerek yok zaten doğru dışında tek bir kelime onun ağzından duymadı ashab-ı Allah onlardan razı olsun her kelimesi göklerin teminatında doğru olarak ağzından çıktı bütün hayatı boyunca peygamber olmadan önceki günlerinde bile sallallahu aleyhi ve sellem elhamdülillahi rabbil alamin